Evet. Biraz odunumuz vardı. Birazını aldım. Şimdi iki tane de yardımcı buldum kendime. Onlarla götüreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, yürüyün bakalım. <laughs> Oo, harikasınız ya. <laughs> Yürüyün bakalım. Hey maşallah maşallah, akıllılarım benim ya. Babalarına yardım ediyor bunlar ya. Melek bunlar, melek. Köyde hayat zor. Odun taşıyor bunlar ya. Odun taşıyorlar ya. Birazcık ekmeği az yiyen biraz geride kaldı. <laughs>
Ekmeği ben çok yedim.
Ekmeği çok yemiş. Sürekli bir yere takılıyor. İyi de bağlayamamışız. Dur düzelteyim. Ela bizi bekler misin? Çalışanları nasıl buluyorsun?
Maşallah maşallah.
Bak nasıl taşıyorlar ya. Bak bak bir bak onlara bak. <laughs> Ve geldik değil mi? Aferin size.
Annemi arasana.
Aralım hemen.